Bir ut sesi yankılanırdı asude yaz bahçelerinden. Kırık hatıralar dökülürdü mahur şarkıdan. Yabancı bir yalnızlık çökerdi yürek bozgunuma. Yol boylarına uzanmış ıhlamurların kokuları gelirdi uzaktan. Bir vahşi yalnızlık içinde tadı yok karanlığın. Ay süzülmüş geceden mavzer namlusu. Kaynaşır durur yıldızlar titreşerek karanlığa. Ah, ah hiç bitmiyor kaygılarım. Öfkeli bir kin büyütüyorum. Dalgın bir yalnızlık içinde. Seni benden ayıran ayrılık saatlerini. Yokuşlara sürülmüş sevdamız, ak yazılara yazılmış sevdamız, gizli bir yangın harmanlanmış yüreğime. Yorgun sarmaşıklar altında kimsesiz yüreğimde tuttuğum senin şarkındır, mahur bir şarkı ut sesinde. Korkunun bir yerinde dağıtmışım gözlerimi, yüzüne tükürerek yalan dünyanın çocuk gülüşlerinde kaldı mutluluk. Bir yaz gecesinde serinlemek, altında eski çınarların gizlice ağlamak sığınıp tenhalığına. Ne bekliyorsun ey şair? Bir çay içimi hayat. Giden gitti, ayrılık saati gelince. Birer yapraktık ikimiz dal ucunda. Hain bir rüzgar savurdu bizi. Ayrılık saati gelince.